Değil. Öyle dar zamanlarımda geldiler ki nefretimden kara kana dinlemiştim kana kana. Sürekli bir şey Mahmut ol derdim Doğan'a yan. Ben de son kararla bit tabi full borda.
Mavi köşedeki sporcu 20 yaş, 1.86 boy, 77 kilogram, antrenörü Enes Gezer. Yıldırım Belediyesi Spor Kulübü'nden. Bursa'dan geliyor sporcu. Mavi köşede Muhammed Beritan Calayır. Ve rakibi 21 yaş, 1.80 boy, 77 kilogram, antrenörü Doğan Topçu. Ada Doğan Spor Kulübü'nden, Aydın Kuşadası'ndan. Lakabı Black Wolf. Kırmızı köşe Ramazan Polat. Maçın hakemi Serkan Bozacı.
UFA 12 Profesyonel Kickbox serisinde yarı finallerin son maçı. Muhammed Calayır'la Ramazan Polat karşı karşıya. Mavi eldiven, mavi şort kombinasyonuyla Muhammed Calayır ringte. Kırmızı eldiven, siyah şort kombinasyonuyla Ramazan Polat yer alıyor. Mavi köşede Bursalı sporcu. 1.86 boyunda Yıldırım Belediyesi Spor Kulübü'nden antrenörü Enes Gezer, Muhammed Calayır Türkiye Kickbox Şampiyonluğu bulunuyor. Kırmızı köşede 1.80 boyunda lakabı Black Wolf. Ramazan Polat Türkiye Kickbox üçüncülüğü bulunuyor. Ada Doğan Spor Kulübü'nden antrenörü Doğan Topçu. Muhammed Calayır'ın 6 santimlik bir boy avantajı var Ramazan'a oranla. Sol direk denemesi, karşı tekme Muhammed'den. Middle kick mideye doğru Ramazan'dan. Bir sol isabeti. Ardından low kick Muhammed.
Çok güçlü bir high kick. Muhammed boşluğu yakaladı ve high kick'i çok iyi çıkardı orada. Bir diz denemesi Muhammed'den. Hakem orada Muhammed'i uyardı. Gerçekten iyi bir maç. Çok güçlü bir sol geldi. Muhammed. Ve ilk round sona eriyor. Muhammed iyi bir sol çıkardı. Round'un son bölümünde o boşluğu çok iyi yakaladı. İyi bir ilk round izledik. İki sporcu da çok fazla açık buldu. Bu anlarda isabetli, etkili, güçlü vuruşlar geldi. Yine zevkli bir ikinci round bizleri bekliyor. İkinci round başladı. Ramazan sol sağ kombinasyonu denedi. Sağ direkte isabeti bulamadı. İyi bir high kick. Muhammed'den yine o boy avantajını şu ana kadar high kicklerle kullanmaya çalışıyor Muhammed. Bir sağ denemesi yine Muhammed'den. Orada sağ kroşeyi yakaladı Muhammed. Yine sağ ile denedi. Ramazan sağ kroşeyle cevap vermeye çalıştı. Sağ sol arka arkaya kombine yumruklar Muhammed'den yine. Bunu çok fazla deniyor maçın başından bu yana. Sol sağ arka arkaya isabetli vuruşlar. Muhammed diziyle kombinasyonu tamamladı orada. İyi bir oyun kurdu yine.
Ramazan'ın antrenörü ekranlara geldi. Bir spinning back fist denemesi Muhammed'den. Yine sağ sol kombinasyonu yapmaya çalıştı Muhammed. Sol direkte bir kontra. Ramazan Polat. İkinci roundun son bölümü ve ikinci round sona eriyor sevgili izleyiciler. Yine çok keyifli bir ikinci roundu geride bıraktık. Muhammed Calayır, Ramazan Polat mücadelesi. Yine güçlü bir maç izliyoruz. İkinci rounddan görüntüler ekranlara geliyor. Son roundda bakalım neler olacak. Günün son yarı final müsabakası. Kazanan finalde Ahmet Heyyani'nin rakibi olacak. Bunu da bir kez daha hatırlatalım. 5 tane final maçı bizleri bekliyor. Son round başladı sevgili izleyiciler. Bakalım kazanan kim olacak? Yine high kick denemesi. Muhammed'den Ramazan sol sağ kombinasyonu denedi. Muhammed'den iyi bir aparkat. Kapandı Ramazan. Bir sağ denemesi Ramazan'dan. Muhammed arka arkaya high kickler. High kickleri çok fazla kullanmaya çalışıyor. Muhammed boyunun avantajını kullanmaya çalışıyor. Şimdi bir karşı tekme yüze doğru. Güçlü bir low kick. Muhammed soluyla rakibini açıp sağ kroşe denemesi yaptı. Burada isabeti bulamadı. Ramazan iyi kapandı bu bölümde.
Çok keyifli bir mücadele yine. Çok keyifli bir müsabaka. Maçın son bölümündeyiz artık. Rakibine pres uygulamaya çalışıyor Ramazan Polat. Bir spinning back fist denemesi, iki sporcu da yoruldu tabii ki. Tabii. Şimdi sağ sol arka arkaya kombine yumruklar. Ramazan Polat. Muhammed şimdi oradan çıktı. Son 10 saniye artık maçın tamamlanmasına. Şöyle bir sağ ile yokladı Ramazan. Bir diz denemesi Muhammed'den ve karşılaşma sona eriyor sevgili izleyiciler. UFA 12 Profesyonel Kickbox serisinde son yarı final mücadelesi de sona erdi. Tüm yarı finalleri tamamladık artık. Az sonra final müsabakaları başlayacak. Tabii öncesinde bu maçın kazananını öğreneceğiz. İsam Akgül az sonra bize maçın galibini açıklayacak. Ve sonrasında final maçları başlayacak. Final maçlarında biz yeniden burada beraber olacağız. Bakalım bu maçın galibi kim oldu? Hep beraber İsam Akgül'den bunun sonucunu öğreneceğiz.
Maçın galibi puanla 3-0. Mavi köşe Muhammed Beritan Celayir.
Ve kazanan Muhammed oldu sevgili izleyiciler. Ahmet Heyyani'nin rakibi oldu. Şimdi bir araya gidiyoruz.